Abi.
4 Kasım 2014 günü Kahramanmaraş'ta çalışan, yemek şirketinde çalışan 1980 doğumlu kardeşim Hüseyin Açıcı çalıştığı yemek şirketinden Ayden İnşaat şirketine yemek götürmüş ve o esnada boşları almaya gittiği zaman bilaherede inşaatın 10. katından düşen bir pirketin kafasına çarpması sonucu vefat etmiştir. Allah rahmet eylesin. Bu olayın sonucu olarak 34 yaşındaki kardeşimi 5 Kasım 2014 günü Hatay'ın Hassa ilçesinin Söğüt köyünde defnettik. Geride bir eş, iki yavrusu kaldı. Aydan İnşaat'ın, kazanın olduğu yerdeki Aydan İnşaat'ın sorumluları bugüne kadar bize geçmiş olsun, taziyenizi paylaşıyoruz diye bir girişimleri olmadı. Bunun için yadırgıyoruz. Ayrıca bizi üzen bazı hususlar daha var. Bu hususlardan bir tanesi, ölüm belgesinde iş kazası yerine diğer kazalar olarak gösterilmiş. Ayrıca ölüm belgesinin diğer bir yerinde iş yerinde değil de diğer yerde öldüğü olarak belirtilmiş. Bir başka yerinde E sütununda daha fazla bu ölümle ilgili bilgi toplanabilir mi bölümünde hayır, hayır diye yazılmış. Cumhuriyet Savcısının altında imzası olan bir belgede bunların yazılı olması bizi kırmıştır, bizi üzmüştür. Ayrıca inşaat şirketinde olay yeri inceleme esnasında savcılık soruşturması yapan polisler ifade almışlar. İnşaat şirketinin avukatı işçilerle birebir görüştükten sonra ifade vermiş. İfadelerinde bugün inşaat kapalıydı. Bugün burada çalışan yoktu. Bugün buraya yemek gelmedi şeklinde ifade vermişler. Girme dedik girdi. Dur dedik durmadı şeklinde ifade vermişler. Bu ifadelerin hepsi yalandır. Yemek şirketinin 46 Niğde Zonguldak 027 plakalı aracında ATS cihazı takılıdır. Kardeşimin hangi saat şirketten ayrıldığı, hangi saat Aydan İnşaat'a yemek götürdüğü, hangi saat Aydan İnşaat'tan tekrar Boşları almak üzere gitti. Bunların hepsi yazılıdır. İnşaat şirketinin duyduğumuza göre güvenlik önlemlerini almadığı olaydan sonra güvenlik tertibatı alan bir takım eksiklikleri yerine getirmeye çalıştıysa da halen bu durumun kurallara uymadığı, 5510 sayılı iş güvenliği yasasına uygun olmadığı gözlemlerimizdedir. Bizdeki bilgi ve belgelerden ifademizi o gün de verdik, bugün de verdik. Davacı olduğumuzu da söyledik. Hala dosyaya ulaşmış, dosyayı incelemiş, dosyanın bir suretini görmüş değiliz. İfademizde istediğimizi belirttik, gönderilmesi gerektiğini belirttik. Bunu da göndermediler. Ayrı bir vilayette oturduğumuz için sürekli buraya gelip gidemiyoruz. Merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. Hukukun delil karartılmaya sebebiyet vermeden çabucak işletilmesini istiyorum. Delillerin karartılması yönünde inşaat şirketinin girişimleri olduğunu duyuyoruz. Bunu biliyoruz. Bazılarını belgelendirdik. Olay asıl şöyle gelişmiş. 10. katta iskele kurmayla ilgili çalışma yapılıyormuş. Oradaki bir gün önce örülen duvar altına bir alet sokulunca tuğla kalkmış. O esnada makaralı vinç fayans çıkartmak işiyle meşgulmüş. İnşaatın altında birileri dolaşırken vincin çalışmaması lazım. Vinççiden şikayetçiyiz. O yukarıda o pirketi kaldıran, o iskeleye kurmakla meşgul olan ustadan şikayetçiyiz. Onların isimlerini devlet bulsun. İnşaat şirketinden şikayetçiyiz. Şikayetimizi Nilüfer Hanım'ın eşinin ifadesiyle bugün de bu polis karakoluna verdik, bildirdik. Adaletin tecellisinden yanayız, kadere inanıyoruz. Ama biz arabamızla geçerken biz köpeğe değil de köpek bize çarpsa sahibine geçmiş olsun deriz. Bunu demiyorlar, demeyenleri kınıyoruz. Hukuk içerisinde hakkımızı arıyoruz. Merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. El Fatiha.